Müzik aslında ülkemizde bir soru işareti. Şöyle, çok ilgili insanlar da var, çok iyi bilen, çok ilgili bir kitle de var. Müziğe daha uzak duran, daha çok yerel müziklerle ilgilenen bir kitle de var. Bir özelliğimiz her birini bir araya toplayabilmek. İsmim Ayşe Nur Küçüköncü, AK Müzik ve Opus 3A'nın kurucusuyum, sahibiyim. 10 yıl kadar oldu Opus 3A'nın var olması, yani fiziksel mağazamız Perakende'nin. Müzik sektöründeki daralma nedeniyle bir süre sonra satışların azalması nedeniyle bir internet satış mağazası ihtiyacı hissettik ve Opus 3A'nın internet satış mağazasını açtık. Kadın işletmelerine destek programı kapsamında web sitemizin açılışını hızlandırabildik ve böylece işlerimiz 10 kat arttı. Sadece İstanbul, Türkiye değil, dünya çapında oldu bu birleştirme. Bundan dolayı çok mutluyum. Dolayısıyla kadın girişimcilere destek programının özellikle kadın girişimcilerde büyük cesaret yarattığını düşünüyorum.